Haydi ödersiniz taksit taksit bunları. Ulan siz zengin mekanına geldiniz, zengin mekanına. Bizim otel pahalıdan satıyor ha.
What did you say? I don't understand you.
Girdi diyorum, girdi, kazık girdi size, amanin oyna. Kardeşim ne diyorsun, ben anlamıyorum ya. Abicim yok bir şey, siz keyfinize bakın. Arkadaşlar bizim restorana gelen müşteriler fiyatlardan habersizler. Neyse yabancı oldukları için onlara koymaz. Otelin şirket arabasını alayım da azıcık gazlamaya gideyim ya, mutlu oldum. Enayiler kazıklandı arkadaşlar. Şu arabaya binelim. Bugün Mini Cooper'ımız var altımızda. Ama şirket bütçesi bunu yetti kardeşim. İçi Skoda, dışı Mini Cooper. Yavaştan şöyle yola çıkalım biz de. Yolda düzenlemeler geldiği söylendi. Hız limitleri artık kaldırılmış arkadaşlar. Yani kaldırılmış dediğim yüz on kilometre hızdan yüz elli kilometre hıza çıkartılmış. Biz de aldık arabamızı, gidiyoruz. Azıcık gazlayalım da yüz elli kilometrenin hakkını verelim be. Ama simülasyon ikideymiş arkadaşlar bu dediğim olay. Yani hız limitini görmek istemeyenler simülasyon ikide takılabilirler. Ben bundan sonra simülasyon ikiciyim aga. Hız limitiyle falan uğraşamam ben abi. Kim bekleyecek onu ya? Herkes yüz on basabiliyor. Kimse kimseyi sollayamıyordu. Neyse ki artık böyle bir derdimiz olmayacak. Simülasyon iki sayesinde bas yüz elliye kadar yapıştır abi. Sen ne yapıyorsun lan? Çiş molası mı? Ya da başka bir moladır arkadaşlar, bilemiyorum. Adam biraz ıkınıyor orada. Şöyle bir yola çıkalım bakalım. yüz elliye dayayalım ibreye gidelim abi. Duisburg Calais arasında otoban faresiyle, gerçi buna pek otoban faresi denmez ama ne yapalım, TruckersMP'nin otoban faresi de şu anlık bu arkadaşlar. Tam gaz gidiyorum şu anda. Vallahi kırmızı yanarsa naneyi yedik ama yanmadı neyse ki. Şöyle sola sinyalimizi de verelim. Uçuyoruz kardeşim, uçuyoruz. yüz on limiti kalktı, biz geliyoruz. Adminler var ya, bizi artık iyi tanır kardeşim. Adımızı yazın bir kenara. Mobeseler değil artık, adminler de bizi iyi tanır. Önceden mobeseler bizi bilirdi kardeşim. Bu ne lan TruckersMP? Gereksiz gereksiz dorseler alıyorlar, sırtlarına geziyorlar kardeşim. TruckersMP'nin reklamı yapılacak en son şey arkadaşlar ya. Hayat miximize doğru bir geçelim bakalım. Hayat mix çalışacak mı? Genelde çalışmıyor son zamanlarda. Bu arada korkuyorum arkadaşlar. Anda hayat mix çalıştı. Hadi kardeşim, bu saatten sonra durmak yok. Kopmaya devam. Oğlum Duisburg Calais arasında yüz on kilometreye geçmek çok güzel ya. yüz elli ile gidiyorum. Bas gaza ulan. Ama yollar biraz boş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Simülasyon birden çıkın arkadaşlar. Buradan Türklere sesleniyorum. Bak Türk oyuncular özellikle. Simülasyon birden çıksın. Çoğumuz hız yapmayı seven insanlarız bak. Orada yüz on kilometrede hız yapıyoruz. Çıkın gelin simülasyon ikiye girin abi. Siz zaten simülasyon birden çıkıp simülasyon ikiyi kalabalıklaştırdığınız zaman diğer yabancılar da orada oynamaktan keyif almayacak. Çıkacak gelecek simülasyon birde gazlamayı bırakıp burada oynayacaklar. Arada bir hızlı kayıtlar alıyorum. Ben biraz mal gibi kullandığım için arkadaşlar kendime güvenemiyorum. Kesin kaza yaparım diye korkuyorum şu anda. Araba zaten yerden kesiliyor orada. Şuna bak baba. Lan karşıdan gelen var. Adamın önünü kesmeyelim de şimdi bir sıkıntıya girmeyelim. Buna lan gelenler de full karşıdan geliyor. Allah! yüz elli ile virajlara giriyoruz. Yattı yatacak gidiyor. Bahtı balık yan gider.
<laughs> Çok korktum, yemin ederim çok korktum. Adam içime doğdu kardeşim ya. Harbiden içine doğmak deyimi böyle bir şey herhalde. Ya şu kadar kutu gibi arabanın içine tır doğdu, inanabiliyor musunuz ya? Burada fazla hızlı dönmeyelim de karşı yere girip adamların canını okumayalım kardeşim. Gerçi karşıdan gelen yokmuş. Ben bu Duran'ı karşıdan geliyor sandım. Duran ağabey paraları yedin Duran ağabey. Geçen gün videonun bildirimi gitmiş izleyicilerimden birine. Duisburg Calais yolunda birisine kafadan girmiş benim bildirim yüzünden. Aaaa! Senin Allah belanı vermesin gerizekalı embesil, aptal gerizekalı beyinsiz. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Gerizekalının teki yüzünden takla attık ya. O izleyicimizden de buradan özür diliyorum. Video o saatte paylaştığım için kusura bakmasın ya. Benim yüzüme adam kafadan girmiş. Kahramanlar can verir. Kanalı yaşatmak için banlanabilir arkadaşlar. Eğer ban yerse ona da buradan bir geçmiş olsun yollayalım. La araba arıza verip duruyor artık, yazıklar olsun ya. Ne güzel hızlı hızlı gidiyorduk kardeşim. Böyle mallar yüzünden az önce patladık. Allah Allah Allah. Lan duramadım var ya, zor durdum ha. Sen neyi bekliyorsun abi burada, Allah'ını seversen. Ya dalga mı geçiyorsun? Oo, ileride biri zıplıyor lan. Oo, bir Mini Cooper daha geçti arkadaşlar. Bizim araba biraz arızalı olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Arızalı arabayla sollasak mı bilmiyorum ki ya. Bayağı sıkıntıdayız şu anda. Ama haydi risk budur diyorum. Ben de sollamaya çıkıyorum abi. Buna lag girerse giren bize girecek ama olsun. Vallahi yüz on limiti kalkınca baksana yüz yirmi ile gidiyoruz, öndekine yetişemiyoruz. İşte bu ya. Ben bunları özledim abi, anladın mı? Gerçekten hızlı bir oyun akışı ya. Ben bunu seviyorum. Truckers M P'ye buradan teşekkürler. Ama bunu bir tek simülasyon ikide değil, simülasyon birde de yapması lazım. Yavaş gitmek isteyenler için ayrı bir tane açsın abi. yüz elli bile az ya. Kaldır yüz elli limitini de kaldır. Bu böyle olmaz yani. Skoda'larla zamanında iki yüzü geçiyorduk lan Truckers M P'de. Ben o dönemleri özledim. Ben o dönemleri yaşamak istiyorum. Kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem, bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman böyle de geçiyor hayat. Böyle de bitiyor bitsin. Umudum cennetten. Karşıdan gelenlere bak, yara yara geliyorlar abi, çok güzel ya. Ya ben bunu özlemişim vallahi ya. Şu motor bir de arıza verip durmasa çok daha güzel olacak da işte yapacak bir şey yok. Burada ne oluyor kardeşim, ne yapıyorsunuz ya? Mal mısın nesin abi sen? Adamın yolunu kesin şu an. Şunların gelişe bak oğlum, rally yapar gibi geliyorlar, çok güzel ya. Mafya burada radara yatmış kardeşim, tam mafya adam. Aman diyeyim peşimize mafyalar takılmasın kardeşim. <laughs> Chatten biri aa Kerem yazdı, ben de aa Mete yazdım. Ne yapan lan diyor, ne olsun be video be Mete. <laughs> Umarım bunu bana yazmamıştır. <laughs> Truckers M P'nin bir güzel yanı da bu arkadaşlar. Bazen böyle tanınmak insanı mutlu ediyor biliyor musunuz? Ananın. Oo, yukarıdan biri düştü lan az önce. Bir adam yolu. Oo! Olaylara gel, olaylara gel. Ne oluyor lan burada? Kardeşim ben böyle şuradan bir kaçayım. Zaten arızalı bir aracımız var.
Ananı avradını, kaçamıyoruz. Ya da kaçabiliyoruz. Devam devam, sıkıntı yok. Size geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun kardeşim. Bayağı sıkıntılı. Biz bunu da bir sollamaya çıkar mıyız buradan? Yapıştır oğlum. Haydi solla. Hızlı şoförlerden kim kaldı kardeşim? Araba da full arızalı ama şu anda. Yani patlamak üzere gidiyoruz. İnşallah patlamadan Duisburg'a ulaşacağız kardeşim. Son birkaç TruckersMP videosunda varamadan bitmişti video. Bu sefer varma ümidiyle gidiyorum. Yavaş yavaş aman. Oğlum çok korkutucu geliyorlar. Çok zevkli lan. Çok zevkli oluyor adamların gelişini izlemek. Şunların gelişe bak. Baba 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 baba. Hepsi böyle alacaklı gibi geliyor kardeşim. Araba yine arıza verdi. Verme arıza oğlum, verme. Devam et. Aa! Lan giriyor öndekine. Oğlum yapma gözünü seveyim ya. Öndeki yüzünden patlayacağız abi, harbi diyorum bak. Ölmek istemiyorum. Ben artık bir videoda düzgün bir şekilde varmak istiyorum ya. Ananın a...
Benim okuduğum mektebin
Ulan Ghost moddaymışız. Ben de boşuna korktum ya. Adam geldi içimden geçti lan. <laughs> Çok eğlenceli. Ben niye bu kadar eğlendim bilmiyorum ama az önce çok korktum. Bayağı bir gerildim. Oy! Aldı adamı attı kenara. İnanılmaz, inanılmaz fight çıktı yolda. Ayıp be. Bu kırmızılı ortalığı karıştırmaya devam ediyor kardeşim. Harbiden katil şoför ya. Anam. Abi benim araba zaten arızalı, yapmayın bana bunu ya. Hayır Allah'ım, çok korktum, yemin ediyorum çok korktum, üzerime üzerime geldi. Aksiyon dolu bir yolculuk. Bu hayatta kalma macerasında son altmış dokuz kilometre gidebilecek miydik? Motor arızaları vermeye devam ediyor. Evet artık bitirdik sayılır arkadaşlar. Aksiyon dolu yolculuğumuzun sonlarına geldik. Vallahi aşırı gerdi yolculuk beni. Bu arada Duisburg'un içi bayağı bir değişmiş. Şimdi Duisburg'un içine girince göreceksiniz. Girişi, her şeyi aş- baştan aşağı değiştirmişler oralara. Baksana buraların girişi bile değişmiş arkadaşlar. İnanılmaz bir değişiklik var şu anda yani yollarda. Önceden biliyorsunuz böyle bir gidiş bir geliş bir yolda şey yapıyorduk ve aşırı derecede trafik oluyordu orada. Işıklar mışıklar koymuşlardı ama fayda etmiyordu. Aa, yine motor arızası verdi. İnşallah vardık ama çok az bir yolumuz kaldı. Çok daha gelişmiş bir Duisburg'un içine geldik. Araba hala çalışmadı. Heh, çalıştı kardeşim. Yolda yarı yolda bırakmadı beni Mini Cooper'ım be. Evet, Duisburg Calais yolculuğumuzun da burada artık yavaş yavaş sonuna gelelim. Gelişmiş Duisburg'a da geldik arkadaşlar. Ulan kavşağa bir girişimiz var. Ey yavrum be. Uçarak girdik kavşağa, uçarak. Gördüğünüz gibi devasa bir şehir olmuş. Haritadan da göstereyim şöyle sizlere Duisburg'un içine. Aşırı büyük büyütmüşler abi. Yani inanılmaz bir büyüklük. Şu en sonunda ne var Duisburg'un, oraya bir gidip bakacağım, merak ettim. Az sonra sıfır kamerasından da şöyle bir tepeden gösterelim sizlere durduktan sonra. Yani bunu TruckersMP yaptı muhtemelen ama adamlar yapmışlar abi. Duisburg Calais ise harbiden çalışmışlar. Evet, tebrik etmek lazım abi, ne diyeyim ki yani. Sana da selam olsun.
Şu kavşaktan şöyle bir dönelim kardeşim. Ha, burayı ring atmak için yapmışlar muhtemelen arkadaşlar. Böyle gelip buradan dönelim diye. Güzel olmuş. Ben beğendim yani. Şöyle de şirketimizin içine girelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Allah selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum abi. Ne yaparsın?
Allah ne yapayım kardeşim, iş güç çalışıyoruz ya.
He iyi abi, ben de şöyle bir drone'umu bir salayım. Son kez Duisburg Kalesi'nin içine bir bakayım. Evet arkadaşlar, Duisburg Kalesi'nin içi şu anda böyle gördüğünüz gibi bayağı bir şehirleşme var kardeşim burada. Gelişmiş buralar ya. Şöyle park yapmışlar, saha yapmışlar. Futsal sahalarımız var gördüğünüz gibi. Oy bayağı iyi yalnız. Ben sevdim buraları ha. Şöyle tepeden baktığımızda da aşırı derecede büyütülmüş arkadaşlar ya. Çok güzel olmuş. Ellerine emeklerine sağlık Truckers M P'cilerin. Buraya da servis koymuşlar. Hem de üç tane kardeşim. Buraya benzinlik desen yarıp geçmişler. Tarla falan var buralarda. Olmuş abi, olmuş. Vallahi güzel olmuş. Ellerinize emeklerinize sağlık. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu ne lan böyle? Bu nasıl dorse? Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ha bu arada fazla Truckers M P videosu isteyenler varsa mutlaka yorumlarda belirtsinler. Çünkü ben normalde fazla girmiyorum biliyorsunuz.